Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz iki yüz D marka araçlar hakkında bilgilendirme yapacağım ve bu araçları beraber inceleyeceğiz. Hemen bu videoda görmüş olduğunuz araç yirmi sekiz bin dokuz yüz liradan satışta, manuel vitesli sunrooflu bir araç. Kısa süreli vadede yaptıklarını söylüyorlar. E, dokuz yüz lira gibi bir pazarlık payı olacağını düşünüyorum. Bu araçlar gerçekten sağlam karakterli araçlardır. Ama temiz ve bakımlısı. Tabii yakından incelemek gerekiyor. seksen beş model bir araç ve görmüş olduğunuz özelliklere haiz. Ve burada da ekspertiz tarafından işte kontrol yapılmış, çamurluk değişmiş, bel altı boyalı, tavanda, bagajda, iç kısımlarda boya yok, yıldızlar yerinde, motor yürüyen, şanzıman masrafsız, motor sıfır yapılmış gibi ibareler bulunmakta arkadaşlar. Bunu bu şekilde geçelim. Bilgi açısından size bu ilk, e, örneği sundum. Daha ilginç araçlar var. Şimdi onlara geliyoruz sıra. Bu tür videolarım devam edecektir arkadaşlar. Oynatma listelerimde mevcut. Daha önce de yapmıştım. Şimdi doksan üç model iki yüz D yüz üç bin kilometrede arkadaşlar. Orijinal klima, A B S ve sunroof bulunmakta. Fiyatı elli dokuz bin lira. Ama aracı şimdi göreceksiniz nasıl bir araç olduğunu hep birlikte. Bakın arkadaşlar, araçta Sportline döşemeler var. Bilmiyorum orada yazdılar mı? Ve ben aracı inceledim. Arka camlar manuel. Bakın görüyorsunuz. Orada bir logo var hemen eşikte. Marşpiyel dediğimiz bölümde. Maonlar gerçekten güzel, yeni. Şöyle biraz daha bakalım araca. Evet, fotoğrafları geçiyoruz. Beyaz renkli bir araç arkadaşlar. Jantlar orijinal, bantlar siyah bantlar, pakolar gayet hoş duruyor. Aracın bakımı, temizliği, dış bakımı temizliği yapılmış ama diğer bakımlar ne durumda onu tabii ki görmek, bilmek gerekiyor. Ama onlar da yapılmıştır. Açıklama kısmına geldiğimiz zaman da zaten bakarız beraberce. İşte şu anda fotoğraflarını inceliyoruz. Bu araçlar gerçekten sağlam karakterli araçlardır. Motorları beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin lira düzenli olarak bakımları yapılmışsa hiçbir sıkıntı yaşatmaz. Yıllarca size yarenlik eder, hizmet eder. Gayet hoş araçlardır ama bunlarda performans aramayacaksınız. Rahatlık, konfor abidesidirler. Ve görmüş olduğunuz gibi grill bölümü, farlar. Evet. Bu şekilde güzel bir görüntü ile birlikte devam ediyoruz incelememize. Evet, şimdi iç döşemesine geçtik. Vites manuel, direksiyon, gösterge paneli, far kumanda paneli, tertemiz bir araç arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi. Hoş bir araç. Bakın burada ön camların elektrikli olduğunu, hoparlör ön arka yığılma tuşu ve klimalı bir araç zaten belli oluyor. Evet, şimdi şöyle bir bakalım, ee, başka ne gibi görüntüler bizi karşılayacak. Birazcık da aracın teknik özelliklerinden bahsederiz gerekirse. doksan üç model dizel, manuel vites, yüz üç bin kilometrede yetmiş beş beygirlik bir araç arkadaşlar bu. Sunroof mevcut. dört silindirli bir araç. dört kapılı bir araç. iki yüz kırk sekiz lira arkadaşlar M T V motorlu taşıtlar vergisi var. iki ile çarpacaksınız bunu. Görmüş olduğunuz gibi azam, e, en asgari, e, tutardan ödeniyor. Ekonomik bir araç. bin üç yüz otuz kilo net ağırlığı. beş koltuklu dizel bir araç arkadaşlar. Bunda aheste aheste gideceksiniz. Çok fazla zorlamayacaksınız aracı. Yani sağlamlık, e, ve bakımından gerçekten en iyilerindendir bu araç. Bunu net olarak söyleyebilirim. Ve W yüz yirmi dört kasa ya haizdir bunlar. Dizel olarak tabii ki. Ve şimdi bu araç çok ilginç bir <laughs> araç, çok güzel bir araç. Ee, yani orta şekerli öyle söyleyeyim. Fiyatı da gayet, e, yanlış hatırlamıyorsam uygun tutulmuş. Kırmızı renkli bir araç. E, tabii, e, orijinal jantları değil bu aracın arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz gibi pakolar alt taraf daha koyu iken üst taraftaki boya biraz daha açıkta kalıyor. Normali budur zaten. Grill bölümü. Normalde bir önceki araçta tabi, e, doksan üç modelde o. Stoplar beyaz. Çünkü o dönemde zaten makyaj görmüştü. Motor doksan üç E iki yüz E'lerde de öyledir. Bakın bu da arka taraftan görünüşü bu şekilde. Evet, devam ediyoruz aracı incelemeye, bakmaya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Antalya plakalı bir araç arkadaşlar. iki yüz D logosu orada. Tamponların durumunu gördünüz. Bakın burada yine etiketler mevcut. Boya pırıl pırıl, yeni boyanmış ve deri döşemeli bir araç arkadaşlar. Maonlar güzel, direksiyon güzel. Evet, işte aracı bu şekilde sizlere tanıtmış olduk, göstermiş olduk. Fikir edinin diye. Otuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira gayet makul bir fiyatı var. Biraz zorlarsanız o dokuz yüz doksan dokuz, e, tahminime göre bu altmış beygir seksen sekiz model arkadaşlar. Dizel beş yüz altmış dört bin kilometrede. Bu kilometreler temiz ve bakımlı ise bu araçlar için hiç sorun değil arkadaşlar. Değişeni yokmuş. dört silindirli. E, iki yüz kırk sekiz lira vergi dilimine mahsus yine aynı şekilde. yüz yetmiş beşe seksen iki lastik ebatları. seksen beş model Mercedes iki yüz dizel orijinal dört ileri dört cam otomatik merkezi kilit hidrolik direksiyon, değişen kazası yok, hasar kaydı yok, motor A'dan Z'ye sıfır diyor. Tüm parçaları yıldızlı kullanılmış, üfleme, yağ yakma yok, tavan yıldızı, direk yıldızı, depo yıldızı, kapağı yıldızı, menteşe yıldızları üzerinde tavan hariç boya var. Yürüyen güzel, takas olur, pazarlık sünnettir demiş. Hayırlısı olsun. Yani gerçekten güzel bir araç, temiz bir araç. Ee, otuz bin liraya şu anda ne veriyorlar acaba? Ben de merak ediyorum. İşte bu. yetmiş beş bin liralık ve doktordan bu araç. Ee, inceleyeceğiz şimdi birazdan arkadaşlar, göreceksiniz. Pırıl pırıl orijinal bir araç arkadaşlar.
Jantlarını görüyorsunuz. İşte tamponları görüyorsunuz. Sinyaller, boya durumu, pakolar, aynalar, grill, ızgara nikelaj, yıldızın durumu, sunroof açık arkadaşlar. Bakın bunlar green glass'tır. Bunların camları aynı E iki yüzlerde olduğu gibi bakın e, yeşile döner böyle arkadaşlar. Bunlara film falan çektiriyorlar ki kesinlikle yapılmaması gereken en büyük hatalardan biri. Dizel bir araç. Binin, doldurun dizeli, gezin arkadaşlar. Sağlam, dayanıklı, en dayanıklı araçlardandır. Parçası bulunur, ustası vardır, sıkıntı yaşatmaz ama tabii e, biraz da bütçeyi zorlar. Bakın kumaşları görüyor musunuz? Sportline'larda pırıl pırıl pakolar, direksiyon, göğüs görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir araç. Bu araçlarda performans olmaz. iki yüz elli D'ler gibi, üç yüz D'ler gibi, hele Ejderha üç yüz turbo dizeller gibi değillerdir ama en sağlam karakterli W yüz yirmi dört kasanın dizel araçlarıdır bunlar arkadaşlar. Bakın burada ilk sahibinden doktordan tam otuz yıllık sahibinden emsalsiz temizlikte doksan E iki yüzde yetmiş beş beygir beş ileri manuel yüzde yüz gerçek ve kayıtlı kilometrede iki yüz yetmiş iki bin kilometrede gayet güzel normal bir kilometre yaşına göre dört başlık aktif çalışıyor, elektrikli anten, otomatik cam, A B S, gül ağacı ile iç trimler emsalsiz kondisyonda bla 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 devam ediyor. Sigara dahi içilmemiş diyor. Bütün bakımları serviste yapılmış diyor. otuz yıllık girmiş olduğu servis bakım kitapçıkları, faturaları, araç yani, e, yapılan bütün bakım detayı, temizlik, e, yani her şey belgeliymiş arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirtiyor araç sahibi. Burada da işte teknik özelliklerini şöyle bir, e, kısaca görün. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.